AYVALIK Görsel Arşiv Çalışması Sayın e, Çetin Akkoç Bey ile sohbetimize başlıyoruz. E, Çetin Bey, siz de bir mübadil ailedensiniz.
Balkanlardan, evet.
E, nereden geldiniz? Aile büyüklerinizden bahseder misiniz bize?
Bizim bütün e, eş, dost, akrabalar Balkanlar diye geçiyor. Balkanlardan gelen macirler diye geçiyor.
Evet.
E, zümre olarak da biz Boşnak diye adlandırılıyoruz. Efendim, Saraybosna.
Saraybosna'nın neresinden?
Saraybosna'nın Novi Pazar.
Ha, Novi Pazar.
Novi Pazar kazasından babam gelmiş ilk evvel amcamlarla beraber İstanbul'a. Ondan sonra tabii harp zamanı olduğu için harbe gitmişler. Üç kardeş.
Novi, Novi Pazar da çok güzel bir şehir.
İkiz.
Ben fotoğraflarını gördüm.
Ben, ben gitmedim, bilmiyorum.
Gitmediniz mi? Çok güzel bir şehir.
Orada amcalarım kalmış. Diğer amcalarım, onların çocukları. Geçen bu Sırplarla bir beş altı sene evvel mi, on sene evvel mi bir kavgaları olmuştu, münakaşaları.
Hı hı.
Onlar da orada şehit sayıyorum ben yani, çarpışmışlar. Şehit olmuşlar. Efendim, bir tanesi amcamın çocuğu, mektuplaşıyorduk. Efendim, doktordu, bir tanesi de televizyonda spikerdi. O hepsi gittiler, böylelikle sülale kurudu. Kimse kalmadı.
İstanbul'un neresine geldiler efendim aile olarak nereye geldiniz? Yani İstanbul'un
Biz aile olarak gelmedik efendim. Babam yalnız başına gelmiş.
Ha, yalnız başına geldi.
Evet, ne bileyim neresine gitmiş.
Yalnız başına geliyor.
Yani
İlk nereye geldi? Bu İstanbul'a mı geldi, buraya mı geldi?
İstanbul'a. İstanbul'a geldi.
İstanbul'a geldi.
Burada harbe gitmiş. Efendim, harpten sonra babam buraya beş atlı olarak gelmişler. Öyle anlatıyordu biz çocukken.
Evet.
Zakir Bey diye bir arkadaş vardı. Zahir Bey. Şimdi pansiyondur şu. Ne pansiyonu bilmiyorum. Şu yukarıda hemen karşımda. Efendim. O oranı, orayı almış, o şahane bir evdir orası da.
Evet.
Yani yani beş atlı girmişler babamlar bu memlekete.
Hı hı.
Efendim, bakmışlar ama Yunan karşıda gelir. Efendim, biz beş kişi nasıl baş edeceğiz bunlarla? İç mahallelere gidelim. İç mahallelere. Dolayısıyla bizim peder de diğer dört arkadaşı da en iç mahallelere, Fethiye Mahallesi. Fethiye Mahallesi'ne gitmiş. Buldukları eve yerleşmişler.
Yerleşmiş.
Bekar olarak yerleşmişler yani.
Onlar geldiğinde AYVALIK boş muymuş?
Boşmuş.
Boş, evet.
Boşmuş.
Evet.
İsteyen istediği yere yerleşsin.
Yere yer, yerleşiyor.
Hı.
Yerleşsin.
Hı hı.
Efendim. E, Cumhuriyet kurulunca sonra tabii tapularını verdiler. Evlerini yani almışlar.
Ya mübadele öncesi geldiler.
Evet.
Mübadele e,
Mübadeleden çok evvel efendim. bin dokuz yüz yirmi ikide mübadele.
geldi. yirmi ikide kaç yılında gelmiş babanız?
Bilmiyorum, çok evvel oraya gelip de İstanbul'dan, yani rahmetli atamız Samsun'a çıktı. Ondan sonra harp başladı. Efendim, İstiklal Harbi.
Hani şunun için soruyoruz. Şimdi burada bir Yunanlılar vardı ya, e, işte mübadeleden önce buradaydılar, gittiler.
Evet.
İşte o arada hani kimse yokmuş falan dediğiniz zaman aradaki bir dönem var o zaman. Bayağı bu Yunanlılar önce gittiler demek oluyor.
Mübadeleden mi?
Hı hı.
Mübadeleden önce gitmedi Yunanlılar. Gitmedi.
Hani evi boş buldular ya sizinkiler. Onun için bir tarih bu, e, toparla.
Bu evi bulmadılar ama. Bizim evimiz başkaydı, mahalle içinde.
Fethiye Mahallesi.
Anla, an.
Hayır, genel olarak yani tepelere kaçtılar, evler boştu, yerleştiler dediniz ya.
E, evet, her taraf boştu.
İşte işte onu anlatmaya
Sadece bizim evimiz değil ki.
Kahve alır mısınız?
çalışıyorum.
No.
Yani şimdi ben
Buyurun siz.
Yani niyet
niyetliyim.
Özür dilerim. Siz?
diyor.
Olur.
Ben hiç fark etmez ne
Evet.
Orta.
olursa.
Ne olursa olsun.
Evet, ne diyordunuz?
İşte şunu anlatmaya çalışıyorum. Şu,
Dedem sen alır mısın?
Yok kızım sağ.
hani ben e, zannediyorum ki bu işte savaş falan e, olduğunda Yunanlılar artık bölüm bölüm gidiyorlar.
Evet.
Efendim e, kaçıyorlar. Ondan sonra yerli mübadeleler geliyor. Şimdi sizin ifadenize göre hani daha önceki zamanlarda geldiği için aileniz beş atlı olarak ve burada da kimse olmadığına göre e, hani Yunanların buradan gitmesi ya da Rumların gitmesi daha önceki bir tarihlere geliyor gibi geldi bana.
Tarihlerini ben hatırlamıyorum. Onlar peyderpey kaçıyorlar. Resmi mübadele bin dokuz yüz yirmi iki yılında oldu.
Hı.
Devlet emretti. Siz gideceksiniz. Oradaki Türkler gelecek buraya. Siz adalarda mı oturuyorsunuz?
Hı hı.
Adalara gideceksiniz. Ama sizin bahsettiğiniz konuda peyderpeyder kaçıyorlardı.
Hı hı.
Arzu eden gidiyordu.
İşte o, o zaman hani önceden de
E, o aralarda.
Ya
Evet.
boşaltılmış yani.
ya bin dokuz yüz on dokuzda burada zaten vardı.
Ve
Yani işte yirmi yirmi iki, iki yıllık bir dönemde
Evet.
De bu bir boşalma var demek ki.
gelmiş oluyor. Yani yirmi yirmi bir.
Hani hepsinin gitmesi hükümetimizin o zaman verdiği emre göre bin dokuz yüz yirmi ikide terk edeceksiniz burayı.
Aynen öyle.
Onlar karşıya, oradaki Türkler buraya.